Görelim tamam görüntüyü. Evet, evet. <laughs> Şimdi burada da bir hikaye var. Muhakkak anlatmam lazım. Bunu dinleyenler daha önce de, de programlarımızda olmuştur ama bunu anlatmam lazım. Bende çok derin izleri oldu çünkü kaldı. Ee, bu filmi çekerken bir e, Yalancı Yarim, belki çoğunuz izlemişsinizdir. Ee, şey var, piknik sahnesi var. Hep birlikte işte pikniğe gideceğiz. Yönetmenimiz Ertem Eğilmez, Türk sinemasının en önemli yönetmenlerinden biri. Çok önemli, çok başarılı, e, aynı zamanda çok müstesna bir kişilik, kimlik, karakter olarak da. Çalışırken ödümüz kopuyor ondan, titriyoruz, sert, acımasız ama yakından şefkatli, esprili, ağzı da biraz bozuk ama yakışıyordu ona, nurlarda uyusun. Böyle bir yönetmenimiz var. Peki hep birlikte o sahneler var tabii, işte bir kamyona biniyoruz falan. Belgrad ormanlarına pikniğe gidildi. Yüzlerce figüran var. Bizim kadromuzu biliyorsunuz. Yani ben, Tarık Akan, Zeki Alasya, Metin Akpınar, Kemal Sunal, Halit Akçatepe, kimler yok ki? Ne olsun? Aa, Münir Özkul çok sağ olun tabii, unutulacak bir isim mi, atlanacak bir isim değil tabii ki Münir Özkul. Ee, şimdi şaşırttınız beni şimdi, neredeydik? Pikniğe gittik. <laughs> Şimdi bize yani oyunculara, başrol oyuncularına bir böyle yer masası yapmışlar. Belki hatırlarsınız. Hep üstüne bir şey yiyecekler koymuşlar falan. Ertem Bey herkese hitaben böyle bir bağırdı çekim başlamadan. Dedi ki, seslendi yani. Herkes dedi istediği gibi hareket edecek. Ben şunu yapın, şunu yapın demiyorum. Pikniğe gittiğiniz zaman ne yapıyorsanız şimdi onu yapacaksınız dedi. Tamam, yani rahatsınız, istediğiniz gibi eğlenin, ne yapacaksanız yapın. Aa, kimisi o ağacın altında yemek yiyor, işte kimisi uyuyor, kimi kalkmış voleybol oynuyor, futbol oynuyor. Yani bilirsiniz piknikte neler yaparız. Hakikaten herkes, bütün o figüranlar doğal olarak pikniği yaşıyorlar. Biz de öyle masamızda ha ha hi hi konuşuyoruz, bir şeyler yiyoruz falan böyle. Derken olur ya pikniklerde. Biraz sonra uza-, biraz uzaktan ses geldi. Böyle bir klarnet, bir keman, bir darbuka, üç böyle sazende diyeyim. Oyun havaları falan neşeli bir şeyler çalarak geliyorlar. Ben eyvah dedim. Tabii kime yaklaşırsa onlar hemen kalkıyorlar, oynuyorlar falan gayet neşeli derken tabii bizim masaya geldi.
Ben, benim oynamaktan ödüm kopar. Beceremem de, biraz utanıyorum falan. Geldi bizim masaya tabii neşeli böyle coşkulu bir şey çalıyorlar. Bizim arkadaşlar hemen fırladılar. Nasıl oynuyorlar? Göbek atıyorlar. Halit hepsi. Bir Tarık oturuyor, bir de ben <laughs> diye böyle ödüm kopuyor. <laughs> Derken o korktuğum şey başıma geldi. Halit Akçatepe kalk dedi bana. Kalk Emel. Halit bırak. Ben çekim yapılıyor, kamera çalışıyor. Halit bırak. Yok kalk diyor bana. Ay, bırak Halit, istemiyorum, yapma, ödüm kopuyor, istemiyorum, utanıyorum, beceremeyeceğim. O kadar ısrar etti, beni çekiyor ki ben inanılmayacak bir çocukluk yaptım. Döndüm uzaktaki yönetmenimize, Ertem abiye. Ertem abi ya baksana şu Halit'e dedim. Şu olacak şey mi? Ah, Ertem abiden bir ses yükseldi, dağ taş inledi. Stop! Eyvah dedim. Emel Hanım, Emel Hanım, burada evcilik oynamıyoruz, film çekiyoruz. Allah'ım, Allah'ım mahvoldum, yerin dibine battım, ne olur öleyim ben diyorum, böyle baktım. Bir saat ara dedi, stop dedi, bir saat ara veriyoruz dedi, bıraktı, sinirle gitti. Ben orada kaldım böyle oturduğum yerde ağlamaya başladım tabii. Rezalet bir şey, böyle utandım. Arkadaşlar hepsi geldiler, bizim ekip. Emel, Emel üzülme ne olursun. Bak biliyorsun Ertem abi, sonra gelir saçını okşar, barışırsınız, öper seni, sarılır, biliyorsun. Yok ağlıyorum, ağlıyorum derken uzaktan Ertem abinin sesi geldi yine. Onu teselli etmeyin, beni edin. Kimse kalmadı. Bir Tarık oturuyor yanımda. Hiç kıpırdamıyor, sesi de çıkmıyor. Ben yerde hüngür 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 ağladım, ağladım, ağladım. Bitmiyor ağlamam. Ne yapayım? Kalkıp gidemiyorum, bir şey yapamıyorum, rezil oldum diye. Tarık da hiç konuşmuyor, yanımda duruyor. Bir saat geçti öyle. Ve geldi. Tamam hazır olun başlıyoruz dedi. Çok sinirli hala. Peki Emel Hanım dedi, şarkıdan başlıyoruz. Hey, bir de şarkı söyleyeceğim o halimle. Ne yapacağım derken böyle Tarık dedi ki, Emel'cim ne olur topla kendini. Bak topla. Şimdi dedi güzel bir şarkı söyleyeceksin ve de dedi sevdiğin erkeğin dedi böyle gözlerine bakarak dedi ona ilanı aşk eder gibi dedi söyleyeceksin. Hadi toparlan dedi. Ay bu sözler bana bir iyi geldi. Böyle toparlandım. Hemen yüzüme de biraz pudra sürdüler, bir şeyler bir şeyler. Ondan sonra işte bu şarkıya girdik. Yani o sahne. Şimdi onu izleyelim.
Benden sorsan ummanlardır derdim, hani gözlerin var ya, bülbülleri susturur dinlerdim, tatlı sözlerin var ya. Katmer katmer gül açar gönlümde, hani gülüşün var ya. Daha mutlu olamam ömrümde, benim öpüşün var ya. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla. Dizlerim titrer sen görününce, hani gelişin var ya, aklımdan çıkmaz bütün ömrümce çapkın gülüşün var ya. Bir ilkbahar yağmuruydu sanki, ardından güneş doğar ya. Yaktı bir ateş gibi inan ki o dudakların var ya. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka sevemem ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla. Senden başka, senden başka gözüm görmez hiç kimseyi. Senden başka, senden başka duyamam ben hiç kimseyi. Senden başka, senden başka, senden başka, senden başka olamam senden başkasıyla.